Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zula'nın yeni bir bölümüyle birlikte karşınızdayım. En son hatırlarsanız ölüm maçı oynamıştık. Şimdi ne oynayacağız? Rekabet oynayacağız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada dikkatinizi çekerim. Öbür videoda çukur desen çıkarmıştık ve çok güzel oldu. Yemin ederim aşığım ben buna. Evet. Neyse beyler, şimdiden hemen elimize geçelim. Evet beyler, şu an Çin bahçelerinde oynuyoruz.
Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Oğlum bir sus lan.
Geliyor.
Çin bahçelerinde oynuyoruz. Şu mikrofon sesini biraz kısayım karşıdan gelen. Nerede o? Tamam ses. Oğlum benimki hep kısık çıkıyor ama eşek kadar çıkıyor sesi ya. Ya şuna bir bakar mısın? Çukur desenim benim. Adam geliyor mu? Bakayım. Hadi bakalım beyler. Ananı adam. Gelecek buradan. Allah belamı versin kastı. Evet çok güzel be. İlk elimizi aldık. Şimdi M6 el verici aynen. Az kala MPT 76 diyecektim. Oğlum ne yapıyorsun? Şimdi önüme geçtin, ne oldu? Ne oldu yani? Hadi bakalım. Ha, ne oldu? Öldün şimdi. Çıkamadım lan, giremedim ben, ne çıkamadım. Şimdi o adam bir daha buradan gelirse arkalayacağım bunu. Bir 3-4 saniye bekleyeceğim burada. Bir. Ses aldım, ses aldım. Şşş. Dın dıdın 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 dıdın.
5 attım oraya. Bombayı kururlarsa.
Bakıyorum. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Aptal oğlum. Lan sen ne arıyorsun burada? Beyler iki kişiyi ağda indirdim. Nasıl sesimi kalınlaştırdım ama. <laughs> Ananı bacını kim ateş etti? Son bir kere oğlum ağdalar gibi hissediyorum biliyor musun? Kur'an çarpsın içime doğdu.
Bir kişi kaldı.
Dal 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 o be. Helal be.
Zula kazandı.
Helal tim. Hadi bakalım.
Bomba bölgelerini koru.
Avuk alalım. Lan alamadım be. Yine aynı şekil gidiyorum beyler. 3-4 saniye yine bekleyeceğim. Al şu silahı eline bakayım. Dur bakalım.
Dur lan. Biri mi geliyor tünelden? Ne yapıyorsun aptal oğlum? Lan lan lan. Oh, onu da aldım. Yine aynı şekil. Çat çat çat. Öbürlerini de böyle almıştım. Bu ikisini yine aynı şekil almıştım. Ve bu işte burada biter abi. 4 kilimiz var. Hadi bakalım atla.
Bomba bölgelerini koru.
Bu sefer direkt ben gideceğim. Tünelden girmeyeceğim. Selamun aleyküm yapacağım direkt ben. Aleyküm selam. Bakayım.
Pingin içinden geç. Pingin
Karanlığa gitme, karanlığa gitme.
Bir bomba sallayayım. Dur hatta orada mı? Yok değil. Ben bekleyeceğim yine. Aa!
Gitme karanlığa gitme karanlığa.
Arkaladılar. Çok iyi. Abi çok kolay oluyor bu el. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler her gün bir video yapmayı düşünüyorum var ya.
Sesim geliyor mu?
3 günde bir video yapmaya çalışacağım. İnşallah atarım. Ama 2 günde rahat atacağım. Çünkü şu an 2 videom hazır. Üçü de çekip yarın ikisini montajlayacağım. İkisinin thumbnail'ini yapacağım. Hop. Öbür yarın da atacağız Allah izin verirse. Gördüm. Gördüm, gördüm. Tamam. Bir iki tane vurdum ona. Bizimkini aldı. Kötü oldu.
Abi A kuracaklar, gelsenize.
Girelim mi?
Şurada yeni sağ tarafa doğru gitsene bir.
A gelin A.
Orada
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Arkamdan geliyor. Tamirde, tamirde, tamirde. Tamire bakın.
yok.
Çok iyi be. Oğlum. Nerede lan? Heh. Abi işte bu, yapıyorum ben bu işi. Üçünde nasıl indirdim beyler ama?
Helal.
Adam söyleme yani, sesli konuşmadan duydu lan direkt ben.
Bomba edildi. Zula kazandı.
Hadi bir kar 98 alalım.
Yapmazsak hepinize bana atar. Ben görevliyim.
Bomba bölgelerini koru.
Efendim? Bakayım abi, burada yok kimse. Ne oluyor lan? Ayak sesi mi duydum?
Adam karanlıkta.
Oğlum yine pusuyor musun lan? Tamam, burada da yok.
Bir kişi kaldı.
Çok iyisiniz beyler be. Çok iyisiniz be. Lan lan.
Aldın mı?
Zula kazandı.
Çok iyi. Çok iyi be. Oğlum, Kar 98 alınca da kill alamıyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Adam yok ki.
Bey bana sal.
B'yi salsanız bir tane bana.
Şımartmadan çat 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 alıyoruz, bu kadar basit. Dur kanka, önüme niye eğiliyorsun? Şöyle bir bomba.
Aa, bak önünde önünde önünde.
Lan kilimi çaldın be. Buradalar mı lan?
B geldi önünde.
Bakayım. Tamam, arkalayacağım ben onları. Dur dur dur, arkasındayım.
Fazla ses verme.
Bomba kuruldu.
Dur dur dur.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Öl be.
Kaçmış.
Tek başınasın.
Helal.
A'dalar ikisi de ya. Bakıyorlar zaten B'nin oraya.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Hadi be.
Gladio kazandı.
Onun da canını çok az bırakmıştım ya.
Bomba bölgelerini koru.
M6 aldım yine beyler.
Sesim geliyor mu şu anda?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Şuradan bir bakayım. Tamam, kimse yok gibi. Lan dur, çık.
Karanlıkta bakıyorum.
Aa, gördüm. Tamam, bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım.
İki kişi.
A temiz beyler.
Kendi base'inde bir tanesi A'nın orada. O tarafa doğru kendi base'inde.
Bir kişi kaldı.
Beyler ben A'dayım. Şöyle bir bomba atalım. <laughs> Adam korktu. Ne oluyor lan?
Kendi base. Muhammed sağdan girdi.
Okey okey.
B'ye geliyor galiba.
Dur bakayım. Selamünaleyküm. Ananı bacını.
Üç kişi. Zula kazandı.
Korktum lan.
Helal.
Vallahi korktum biliyor musun önüme bir an çıkınca.
Bomba bölgelerini koru.
Abi nasıl korktum lan öyle. Ama var ya, içimden bir ses de kesin geldi diyordu var ya. Ses mi geliyor?
Karanlık geçiyor biri.
Dur bakayım. Karanlık maranlık. Karanlık maranlık. Burada mı adam? Hop, değil burada. Ne oldu lan fareye?
Bir adam base'inde.
Fare evrim geçirdi. Bir de şuradan bakalım. Oğlum kimse yok.
Merdivende.
Bir kişi kaldı.
Çok iyi. Bunu aldık. B'de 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 B'ye bas, B'ye bas.
Bir tane.
Helal be.
Zula kazandı.
Reflekse bak.
Çok iyi. Yalnız adam iyi aldı. Şimdi hakkını vereyim. Hadi bir kar 98 oynayalım beyler. Şimdi bomba sırası bizde.
Bombayı kur ve patlat.
Şuraya çıkıp kar 98 oynayacağım şimdi.
Abi boşuna sniper almıyor biz de.
Ne kadar komik. Dur bakalım. Oğlum siz kime bomba atıyorsunuz? Hayırdır ya? Al ben de bomba atayım.
Gel. Abi.
Oo, nasıl yemedi? Abi ben önce sıkmadım mı ya? Aldık. İşte bu.
Kazandı.
Hadi beyler bu son el. Kar 98'de bir yargı dağıtalım.
Bombayı kur ve patlat.
İnşallah ölmem. Kar 98'de yargı derken ölürsem biraz komik olur. Evet gördüm seni. Hadi be. Gir kanka. Öldürdüm. Oh! Lan bomba nereden geldi ya? Akıllı. Bu çocukta akıl var. Ve bu maç da burada bitmiştir beyler. Bombayı da çözemediler.
Zula kazandı.
Oo. Aa.
Ne dedi?
Maçı kazandı.
Neyse beyler, böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Hatta dur ya. Kasada ne verecek acaba? Çok merak ediyorum. Kasa ne verecek? Lan aslında birinci ben olurdum ya. Evet beyler, şu an efsanevi Kasım kasası verdi. Haydi bismillah, güzel bir şey ver. Atlantis desen garantili. Haydi bir güzel bir şey ver bize. Hadi bakalım, hadi bakalım. Allah belanı vermesin. Bir tane efsane. Ha, M3 verdi. İyi bakalım. Takalım abi. Takalım takalım. Bu daha iyi. Manyak mısın oğlum ya? Tamam. Neyse beyler, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.